İsmail'cim çocukluğunu yaşıyorsun yemin ederim.
Bu da, bu da peşimden ayrılmıyor.
Kanki o sana takmış kafayı.
Allah.
Bak bir, bir eşine baktı bir sana baktı. Sen daha güzel geldin hayvana.
Nerede lan? Gel.
Ne oluyor anasını satayım? He, ne yap
Ya oraya bırakırsan var ömür boyu alamayız onu.
Ne yapıyorsun sen İsmail abi? Sorma sahip.
Eşimi çağırıyorum.
Ha?
Eşimi çağırıyorum.
Eşini mi çağırıyorsun? Ne bu insan mı anasını satayım?
Ensede aga.
Ha.
İlk defa böyle
Nerede onlar? <laughs> Hepsi kaçtı.
Gel
Bak. Ha, ha.
Gitti yap.
Ya yapmayacağın hareketi yapıyorsun aslan.
Hareketi yapmayacağım. Hayvanların hepsi gitti.
Ha burada da adam.
Nerede buradalar ya? Hepsi arkaya gitti.
Yemin ederim her gittiğiniz yeri batırıyorsunuz.
Abi bütün kuşları saldın şimdi.
Saldık evet.
Vay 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 vay. Nereye gidecek ya? Adam üç ay bunlar. Heh geri geldi dur.
Ha?
Tamam.
Arap nereye gitti?
Arap binanın üstünde.
Geldi antende. Tam da hayvana attım onu.
Evet Doğan abinin orada Isparta uçuruyoruz. Yeni kanatlarını açtık. Hepsini kanatlarını açtık anasını satayım.
Doğan abi kızacak bize.
Vallahi.
Doğan abi o
İsmail çocukluğunu yaşıyor burada.
Nihat abi ne yapıyorsun? Nerelere gidiyorsun? Bir, bir, bir arayıştasın gibi geldi.
Antenler, radarlar açtı antenler.
Arayış da antenler açık.
bir arayıştasın gibime geldi.
Şimdi 10 tane Isparta göndermemiz lazım.
Tamam bir tane soba vur.
Ha ha.
Dur ben kutu çıkartayım.
Oo kuşların hepsi burada lan.
Evet Doğan Bey'in çiftliğinde kuş uçuruyoruz.
Adanalı.
Adana, aa bak ense de geldi oraya.
İşte o.
Nereden yakalayacağım hayvanı?
Ha, ha. Uzat şimdi dur gel geri gel. Geri gel.
Ya sen dur, Adanalı.
Aha Adana'ya da kaçırdı.
Yemin ederim Adana'yı da kaçırdınız. Siz var ya siz.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Kuşlar hep arkada.
Hazır mısın yarim?
İsmail şimdi kasa kırılacak indir aşağı.
İsmail yemin ederim sendeki kasayla altındaki kasa birbirini kaldıramayacak gibime geliyor.
Tamam da o hayvan orada kaldı onu al bak. Yapma yapma kuşlar hepsi arkada.
Nereye götürdün attı onu?
<laughs> Anasını satayım para verseniz bu kadar eğlenemezsiniz.
Çıkar, Cengo şey yap bak.
Ya Cengo koskoca Vodafone'un müdürüne bak.
Şeyi al. Ya onu al.
Senin kasayı senin senin kasaya çıkartan bu hayat bize neler yapar.
Arkada.
Ee.
Bak onu al, onu al. Arka tarafa dolanın bu tarafa gönder.
tamam.
Hepsi orada kuşların çünkü. E, o ensedekini de yakalama. Aha yola indi.
Milyon dolarlık kuşlar var. Uğraştığımız kuşlar var.
Ha milyon dolarlık kuşlar var Isparta'yla uğraşıyorsunuz.
Yola indi, yola indi. Oğlum hepsi yola iniyorlar lan.
Yola mı iniyorlar?
Ha.
Demek ki otobanı seviyorlar. Hayat şartları onları otobana sürüklüyor.
Ha çıktı. He onlar dağa vurdu kendini. Nereye gittiler?
Dağ- Zaten dağın başındayız oğlum. Durun bir arkadaşlar ben videoyu kapatayım onları tekrardan yakalayacağım.